Beni kaçırdılar Sultan. Bana ellerini bile sürmediler. Lütfen buna inan Sultan.
Bunu biliyorum.
Beni kaçıran sendin.
Evet. Biz buna misliyle ödeme diyoruz Nagin. Şimdi defol buradan.
Allah'ın gazabı sessizce gelirmiş sultan. Allah'tan da mı korkun kalmadı?
Ben yanlış bir şey yapmadım babaanne. Nagin bunu önceden düşünecekti. Onu gerçekten sevdim. Bir kez onu görebilmek için otobüslerin peşinde divane oldum. Peki o ne yaptı? Bütün sevgimi, saygımı, her şeyi ayaklar altına aldı. Neden yüzünü saklıyorsun?
Önce bana hediyemi ver.
Ben yüzünü görmek istiyorum. Harika görünüyorsun. Sana çok acı çektirdim. Nagin, indir ellerini.
Divane Gönlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.